Burası vahşi sahil Türkiye. Deniz, taş ve mega taşlar. Ve burada da ise birazcık çöp olmamasına rağmen yine de her şey yabanidir. Böyle. Deniz dünyadaki en vahşi, yakınlaş, en vahşi denizdir. Uzaktan çeksek bile yine de deniz böyle görünüyor. O yüzden buradaki kuş buradaki martıdır. Burada martı harika işler beceriyor. Martı şu an yüzüyor. Burada da ise bir tane gemi. Bir tane daha da gemi vardır. O yüzden burası gemi bölgesi. Buradaki böcekler o kadar çok küçük olduğu için çok hiç gözükmüyor. Bu ise bir güneş. Çünkü o güneş bizim enerji kaynağımız.